bin yirmi beş ilk evine bakmaya gidiyoruz kocam ölmeden. Thanks. Böyle bir bahçe sadece bize ait. Düşünebiliyor musunuz? Kapkaranlık bir oda.
Bulaşık makinesi de zaten var olduğunu iddia ediyor.
Hı, hak getirem. Burası da evin balkonu. Yani evin içinden çok dışını gösteriyoruz çünkü oha. Abi fotoğraf yalancılığı, başka hiçbir şey değil. Thank you.
Ve şey de apartman da güzel. Yani şuraya beş yüz elli teklif edebiliriz.
Konumda beş dakika diyorsun. Çok uzun bir aradan sonra herkese selamlar, sevgiler, özlemle ve hasretle. <laughs> Acınaklı girişimden sonra yeni bir eve taşındık. Bu süreçte baktığımız evleri videoya almaya karar verdim. Alabildiklerim var, alamadıklarım var. Ama üç seçeneği çok güzel videoya almışım ve bu üç eve de teklif verdik. Zaten burada olaylar siz beğenseniz de sizinle bitmiyor. Siz eve teklif veriyorsunuz, evraklarınızı yüklüyorsunuz. Onlar sizi seçerse, eve kabul edilirseniz girebiliyorsunuz. Siz olsanız bu üç evden hangisinde yaşamak isterdiniz? Yorumlarda bana yazın. Muhabbet edelim ayol. <laughs> Diğer evden taşınma sebebimiz, diğer evimiz çok güzeldi. Bunu çok soran oldu. Eviniz çok güzel, neden taşınıyorsunuz ki? Tamamen duygusal arkadaşlar. Diğer eve haftalık yedi yüz yirmi dolar veriyorduk. Şimdi daha uygun bir yer bulalım. Zaten evde çok takılmıyoruz. Mümkünse ekstra bir odamız olsun diye konuşmuştuk. Çünkü ben işte dikiş nakış bir şeylere başladım. Ee, sadece bir artı bir olduğu zaman her yer dağılıyor. Şimdi burada odamı kapatıyorum, geçiyorum. Şey düşündüm, spoiler veriyor muyum diye ama gösterdiğim bütün evler zaten iki artı bir. O şekilde sevgiyle kalın, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım yakında da şey yükleyeceğim. Taşınma ve temizlik ve sinir harfleri adlı videolarımı yükleyeceğim diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, iyi seyirler. Hadi bakalım.
Evet Fadime Hanım. Nereye gidiyoruz?
Yürürken zıngıldıyor aşkım, boşa gitmesin. Aa, şimdi ev var, oraya bakacağız bakalım. İlk, ilk defa ev bakmaya gidiyoruz. iki bin yirmi beş ilk evine bakmaya gidiyoruz kocam ölmeden. Selamlar, iki bin yirmi beşin ilk inspection'ına geldik bugün. Çok ucuz bir eve geldik. Bizim eski kaldığımız eve çok yakın. İşte yerler parke, banyosu fena değil. Böyle bir bahçe sadece bize ait. Düşünebiliyor musunuz? Ve ön tarafta çok güzel bir balkonu var. Şurada ya mangal yakabiliriz evde. Bu çok güzel bir şey. Baksana hortum mortum var. Bunlar beni çok heyecanlandırdı şu an. Ve ev ucuz dediğim gibi. Ama mutfağı kötü ve bulaşık makinesi yok. Ve işte laundry'den işte bazı delikler var, oradan böcek möcek girer mi? Biz halledebilir miyiz diye de düşünmüyor değilim. Peki şu duvarlardaki çatlaklar ne anı? Okey mi? Normal bir şey mi?
Bu arada iki odası var ve biz şu an bir artı birde yaşadığımız için hobilerimize, başka bir şeylere, her şeye ayırabileceğimiz artı bir oda demek bu. Bu da çok hoş. Yani bilmiyorum. Ama bahçe beni, bahçeyi görmemiştim. Bahçe beni şu an çok şey yaptı.
Diğer odalara baktın mı? Çektin mi?
Çektim biraz. Dolabı falan çekmedim ama.
İstiyorsan onları da çek.
Ay çok heyecanlandım. Niye böyle oldu?
Ah.
Şöyle girdik. Nasıl bahçe?
Büyük.
Burada barbekü de yapılır mı Anıl?
Evet.
İşte avantajları ve dezavantajları var. Evet. Burası salon. Sorry. Sonra da bir balkon. Sorry. Burası yatak odası. Dolap yok. Burada bir dolap var. Sorry, thanks. Sorry. Sorun şu ki bulaşık makinesi yok. Burası da laundry. Kurutma makinesi yok. Burası da evin balkonu. Yani evin içinden çok dışını gösteriyoruz. Çünkü oha, şu ağaca baksana. Çık yukarı. Tam böyle bisikletle önünden geçtiğimiz mahalleler. Bilmiyorum, ben heyecanlandım. Senin de kalbin sıkışıyor galiba bu evde yaşarsak diye. Bir tek mutfak. Bulaşık makinesi de çok kritik. Her gün kullandığımız bir şey. Ama iki oda, ucuz kira. Biz karar verene kadar seçildi. Ne diyorsun?
Seçildi değil ya. Bugün teklif vereceğiz diğer insanlarla beraber.
Tamam, ben teklif vermek istiyorum. Olursa da buraya heyecanlanırım.
Hadi bakalım, hayırlısı olsun.
Hadi görüşürüz. Başvuru için inanılmaz gerildim. Şimdi Anıl devam ediyor. O kadar uzun sürdü ki yaklaşık iki saate yaklaşmak üzereyiz.
Ağlayacağım bile.
Ağladım bile. <laughs>
beş yüz elliden fazla da etmez.
Bence eder.
Etmez.
Bir de şu evlere mi baksaydık ya?
Sen buna kabul edersen sen buraya çıkarsın. Ben de maaş alacağım ya. Ben de başka bir ev tutarım.
Aynen.
Stüdyo beş yüz elliye.
Aynen, sonra bana gelirsin ferahlamaya.
Aynen öyle.
Stüdyo diyor bir de.
Vallahi olur stüdyo. Ya bana bana desen var ya, bana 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 desen ki stüdyo mu şey mi, vallahi billahi stüdyoyu tercih ederim.
Şurada pişireceğim, şurada yapacağım da.
Yani bilmiyorum ama işte şey, aramızdaki yaşam şeyi farkı. O konuda uymuyoruz yani, belli.
Kameranın açık kalmış olması.
yüzde yüz dediklerimin arkasındayım. Fadime öksürmeye devam ediyor gördüğünüz gibi. Kim kim haklı kim haksız buradan anlayabilirsiniz. Hiç öksürüyor taklidi yapma, hiç boğuluyor taklidi yapma. Hadi yemek yiyelim.
Selam, ev bakma maratonumuz başladı, bu ikinci haftamız. Ee, aslında hep evleri çekiyorum ama şöyle bir muhiti de göstermek istedim. Şöyle çok evleri de almayayım ama böyle. Normal muhit bu. Burası ana yatak odası mı acaba? Dolabı da beğenmiştim.
Burayı da çocuk şey birine kiraya veriyoruz, tamam işte. Ya her yeri öyle var.
Ne birine?
Birine kiraya veriyoruz, öyle işte.
Burası ne? Banyo kötü arkadaşlar, çok çekmeyeceğim. Burası ne? Cam yok mu? Allah. Kapkaranlık bir oda. Cam mam hak getire. Kapı. Burası ne? Laundry. Çekmemişlerdi. Bulaşık makinesi var diye beğenmiştik. Çok karanlık bir ev Anıl.
Bulaşık makinesi de zaten var olduğunu iddia ediyor.
Hı, hak getirem. Önemli değil. Burası da salon. Fotoğraflarda ama o kadar şey ki.
Thank you.
Sorry. Hı hı. Abi fotoğraf yalancılığı, başka hiçbir şey değil. Burası beş yüz elli. Yok yok, baksana ne kadar karanlık kalıyor.
Ya beş yüz elli teklif versen beş yüz elliye gelse yaşarsın. beş yüz elli iyi bir şey iki artı bir için. Ve şey de apartman da güzel. Yani şuraya beş yüz elli teklif edebiliriz.
Konumda beş dakika diyorsun.
Ne?
Ama mutlu yaşar mısın burada?
beş yüz elliyi verdikten sonra nereye mutlu yaşarsın?
<laughs> Anıl, beni şaşırtıyorsun.
Yani şey, adam dedi
Karanlık ya.
bunları çıkarabilirsiniz dedi.
Neyleri?
Bunlar içinde normalde.
Yani park olması güzel, muhit güzel, ev güzel.
Biz kendimiz sıfır appliance'larımızı alırız. Which appliances uh, can we get rid of? Like uh, all of them.
Uh, all of them. Yeah.
Even the dryer.
Yeah.
Alright. Makes sense. Olmaz ki.
Ne?
sekiz numarayı versen alırım ben.
Benim kocam çok alçak gönüllüdür. sekiz numara şu yani. Şimdi burada bir eve bakacağım. Çok soru çekimim için ama böyle bir bahçesi var aralık. Ondan sonra şuradan girilecek. Vızır vızır bir yol. Böyle bir balkonumsu bir şeyler var. Böyle. Sorry, aydınlığı fena değil. Sorry, can I take a video please?
Yeah, sure.
Thanks.
Uh, you can turn on the light.
Yeah. Thank you. Burası o bahçeye bakıyor. Ocak güzel, boş. Fırın güzel ve yeni boş. Şey boş, örümcek var. Bulaşık makinesi çok güzel. Dolaplar da güzel. Ama çok nemli ya. Normal mi? Küçük bir oda. Adamı ister ya. Bir küçük oda daha. Dolap büyük. Aynasız. Aynalı. Hmm. Küçük bir balkon yine burada. Fan var. Burası ne? Burası laundry. Tamam, bak laundry'nin tavan normal. Boş çamaşır makinesi. Kurutma değil herhalde o, değil mi? Asıl olay geliyor. Banyo. Bakalım. Üf, öyle bir kokuyor ki. Üf. Bilmiyorum. Ama duvarlarda da bir şey yok mesela. Ama çok havasız kokuyor.
Yani bilemedim. Bir de böyle bir merdiven var. Bunu nasıl çıkacağız? Başka bir eve bakıyor. Bir tane çocuk var şurada. Çocukla bütün evlere birlikte gidiyoruz. Elinde liste olanlar var. Muhit güzel ama ya. Muhiti beğendim de işte. Ev konusu. Bilemedim. Şimdi bir eve gittik. Ee, sonra kadın next şeye gitmem lazım dedi. Sıradakine gitmem lazım. Hadi acele edin dedi. İşte diyoruz ki sıradakine gidelim. Bu elindeki tabelayı böyle şeye koyuyor. Ee, neye? Yola koyuyor. Ondan sonra gelen geçen. on beş dakika. on beş dakika baktım baktım. Gidiyoruz bakalım nasıl terledi Anıl da. Gerçekten e, yani fotoğraf aldatmacası çok oluyor. Işıklı görünüyor, ışıksız çıkıyor. Temiz görünüyor, pis çıkıyor. O photoshoplu fotoğraflar insanı yanıltıyor. Umarım denk gelir ya, bakalım. Bu arsa yeni satılmış mesela. <laughs> Böyle mahalle hoş. Pazara geldiğimiz mahallede olduğu için e, pazar arabasıyla geldik. Buradan nasıl eşya taşınacak diye düşünüyorum. Lavantalar var. Sorry.